Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizimiz TozluYaka dizisinden yepyeni görüntüler getirdim. TozluYaka dizisinin kamera arkasından yepyeni eğlenceli ve renkli görüntüler getirdim. Dizi çekimi zamanı oyunculardan muhteşem e, selfiler ve muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. Eğlenceli çekimden yepyeni eğlenceli kareleri sizler için paylaşıyorum. Dizi çekiminden heyecanlı anları ve muhteşem kareleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de TozluYaka dizisinin kamera arkasından yepyeni eğlenceli ve oyuncularının muhteşem karelerini görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim.